Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız inşallah büyülü sandık, dev sandık, süper büyülü sandık ve efsanevi sandık düşer. Hatta ve hatta gümüş sandıktan inşallah efsanevi düşürürsün. Daha önceden kanalıma like atıp abone olanları görüyorsunuz. Ne güzel yorumlar yazmışlar. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız benim duamı almış olursunuz ve inşallah güzel sandıklar düşürürsünüz. Abone olduktan sonra sandık düşürürseniz eğer yorum yazın. Bir dahaki videoda senin yorumun çıksın. İyi seyirler. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de e, oyuna ilk başladığımızda yaptığımız hataları sizlere göstereceğim arkadaşlar. E, yaklaşık böyle e, yedi sekiz tane e, oyuna yeni başladığımız zaman yaptığımız hataları e, sizlere sunacağım. Yani arkadaşlar bunu zaten hepimiz yapmışızdır. Ben böyle e, Facebook'ta bir paylaşım yapmıştım. E, oyuna ilk başladığınızda yaptığınız hataları yazın yazmıştım böyle Facebook sayfamdan. İsterseniz benim Facebook sayfamda takip edebilirsiniz. Yani açıklama kısmında zaten mevcut arkadaşlar. Yani her, her gün e, yeni bir paylaşım yapıyorum. Facebook'tan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yani açıklama kısmında zaten hepsini koyuyorum. Neyse. Konumuz bu değil arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmıştım ve herkes de e, kendi yaptığı hataları falan yazmıştı ve ben de oyuna başladığı zaman herkesin yaptığı hataları derledim. Böyle beş altı tane yedi sekiz tane falan koydum böyle. Bakalım hangilerini daha çok yapmışsınızdır. Ee, sizin de yaptığınız böyle hatalar varsa siz de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim ve siz de e, yaptığınız hataları da likelayın, yani o yazan kişileri de likelayın ki onlar da üste çıksın bakalım, merak ediyorum açıkçası. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada şuradan bir sandık açalım. E, Y B J Dünyası klanındayım şu an, yani kendi ana klanımdayım. Şimdi ben e, diğer büyük hesabımdan yani Y B J'den istek atacağım ve orada bir savaş yapacağım. Fakat ilk önce şuraya bir deste hazırlamam gerekiyor. Şurada bir hazırlayayım. E, ona göre çünkü böyle hatalar yapacağım. Şu oku alalım. Tamam. E, alev topu neredesin? Alev topu. Alev topunu da alalım. Tamam. Sonra bir dakika. Bir de roketi alacağım şimdi arkadaşlar sizlere. Roketi de alalım. Bu hesapta biraz kartlar düşük arkadaşlar. Hemen şu diğer hesaptan da e, şeyi alayım ben bir dakika. Adını söylemeyeyim de biraz sürpriz olsun size. Çünkü her şeyi görmüş olmayın. E, karşı rakipte de yani kendi hesabımda da farklı farklı e, sürprizler olacak. Onu da şimdi birazdan göreceksiniz zaten arkadaşlar, yaşayarak yani. Neyse. Evet. Nerede lan bu? Kart nerede kart? Heh. Göremedim lan bir türlü. Evet arkadaşlar diğer hesapta e, orduyu hazırladım. Açıkçası videodan önce yapmam biraz daha mantıklı olurdu ama e, benim dalgınlığıma gelmiş herhalde. Şimdi ben bir şeyler aldım arkadaşlar. Zaten birazdan sürpriz olacak sizlere bu yapacağım şeyler. İlk olarak hangisinden başlayalım? Biz bir savaşa girelim, şu dostluk savaşına. Ben şuradan bir istek atayım, tamam mı? Ondan sonra karşı rakipten de yani kendimden de kabul edeyim onu. Y B J zaten karşıda göreceksiniz. Aynen öyle. Karşıda Y B J duruyor zaten benim hesabım. Şimdi arkadaşlar ilk hatamıza geçelim. Şimdi ilk hatamız şu olacak arkadaşlar. Ee, bu alev topu var ya, bu alev topu. Şimdi ben her zaman böyle yapıyordum bakın. İki kuleyi de aynı anda denk getiriyordum ki ikisi de canı azalsın diye bakın. Böyle atıyordum, tamam mı?
Ve ana kuleyi uyandırıyordum. Bildiğiniz üzere normalde ana kule e, ilk kule yıkılmadan hiçbir zaman vurmaz bildiğiniz üzere ya da kimse ona dokunmadığı zaman, ama ben bunun ikisini birlikte atıyordum. Bakın mesela şöyle yapalım. Şu e, iskelet ordusunu atalım, tamam mı? Bunu atalım. Bakın ana kule şimdi iskelet ordusuna e, ateş edecek. Normalde ateş etmiyor. Ama uyandığı zaman ateş ediyor. Yani oyuna ilk başladığımızda çoğu kişi bu hatayı yapmıştır diye düşünüyorum. İkinci hatamız ise normalde oku e, işte şöyle kuleye atmak. Yani ben böyle yapıyordum. Kuleye atıyordum direkt oku. Hatta giderdim aynayla da atardım. Aynamız tabii yoktu o zamanlar da. Aynaya geldiğimiz zaman zaten neredeyse oyunu tamamen çözmüş oluruz yani. Ama öyle bir şey yapmıyorduk. Neyse. Şimdi diğer hatalardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Bir dakika. Ee, çarpmayı falan atayım da elime asker gelsin arkadaşlar. İki tane hatayı şu an gösterdim değil mi? Şimdi üçüncüsünü merak ediyorsunuz. Üçüncüsü de bayağı bir efsane bir şey. Şimdi bunu bilmeyenler de hala vardır. Çünkü ben de bunu bayağı bir sonradan öğrendim. Şu an gizli Tesla'yı karşı rakibe koydum yani kendime. Alev, e, alev topu diyorum şey, roketi Tesla'ya atmak. Şu zaten ikisini birlikte atamıyorsunuz da ben şöyle göstereyim sizlere. Roketi Tesla'ya atmak. Bildiğiniz üzere roketi Tesla'ya atınca tabii ki de etki etmiyor. Ben de bunu yapardım. Ee, ilk zamanlarda <laughs> roket atmıştım bir keresinde Tesla'ya. Ondan sonra anladım zaten. Yani bilmiyordum. Ondan sonra artık böyle bir dank etti. Böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten de e, sinir bozucu bir olay. E, yani hiçbir şey olmaması. Şimdi bir tane de ne vardı? Aa, ben bir kartı almayı unutmuşum. Tamam neyse arkadaşlar, biz bu savaşı şurada hemen sonlandıralım. Çünkü gerçekten e, birkaç tane daha var. Onları da göstereceğim. Şu an üç tanesini gösterdim. Şu an geriye kaldı dört tane falan. Onları da gösterdikten sonra zaten e, siz de hangilerini yaptığınızı e, yorum kısmına yazarsınız. Şuradan da arkadan Dart Goblin'ini atalım. Dart Goblin'i de bayağı bir uzaktan atıyor. Güzel yani. Ama hiç kullanmadım şu ana kadar Dart Goblin'ini yani. Neyse. Şimdi. Ulan üç taca gidemedik bir türlü ya. Aslında rakipten daha hızlı üç taca giderdik ha. Şöyle yapsak daha hızlı üç tac olurdu ama. Baksanıza daha hızlı üç tac yapacağız. Oo, ulan ne klonladım be. Gördünüz mü iskeletleri? Hangisi daha önce alacak derseniz tabii ki de iskeletler aldı. Evet. Bayağı efsane bir görüntü oldu ya <laughs> harbiden. Neyse şimdi arkadaşlar ee, şöyle yapacağız. Diğer üç tanesini göstermek için tekrardan bu desteğe bir şey almam gerekecek. Ondan sonra hatta ben ya hazır buraya geçmişken değil de onu birazdan söylerim o zaman. O bayağı bir sürpriz olsun en azından sizlere. Şimdi şuradan bir dev alalım, tamam mı? Ee, devi alalım. Tamam mı? Devi aldık. Ha, aynen devi aldık. Tamam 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 sıkıntı yok. Şimdi evet tekrardan istek atacağım. Bu arada şurada bir istek varmış. Onu da attım. Tamam neyse evet ben buradan bir dostluk savaşı isteği atayım. Karşılığında kabul edeyim. <clears throat> Şimdi ee, diğer üç tane yaptığımız hataya geçelim. Şimdi burada şöyle bir şey var.
Karşıdan diyelim ki arkadan şuradan prenses, e, prenses diyorum, prens geliyor. Önünde de Valkür var. Hadi. Geliyor. Ulan ben buna ne yapacağım diyeceksiniz ve aa elimde şu şöyle bir kart var. Şunu atayım. Şunları bir vursun, gebertsin şunları diyeceksiniz. Yani oyunda ilk başladığınız zamanlar çoğunuz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Ve bir bakıyorsun ulan dev hiçbir şey yapmadı. Roketi at abi. <laughs> Yani oyunda böyle yapanlar vardır umarım. Yani ben öyle biliyorum. Çünkü ben de bir, bir defa yapmıştım. Ondan sonra tabii ki de kafanıza böyle bir dank ediyor. Ulan anasını satayım böyle bir şey mi olabilir? Şimdi arkadaşlar elime bir kart daha gelsin. Bu arada şöyle bir trollük daha yapacağım. Şunu da şuraya atacağım. Evet, rakipten bir gelsin de o kart. Şöyle rastgele e, rakipten de bir şeyler atalım. Bu arada prenses geldi elime. Prensesi de atayım. Tamamdır şimdi. Başka şunu da şuraya atayım. Elime gelsin de o kart. Heh. Şimdi arkadaşlar en efsane olaya geçiyorum. En efsane ve gıcık olaya geçiyorum. Bu yani bayağı bir sinir bozucu bir olay. Ee, şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şu, bu arada şu prensesi bir öldüreyim artık ya. Sinirimi bozdu tam. Vay be, Dark Goblin üç vuruşta anca öldürdü. Neyse şimdi arkadaşlar o efsane olaya geçiyorum. Şimdi ben buradan bir tane Valkür attım değil mi? Yani rakip size bir tane Valkür attı ve bu Valkür e, akın akın geliyor ilerleyerek böyle hayvansıl derecede hızlı değil ama olsun yani geliyor yani. Diyeceksiniz ki ben buna ne atacağım? Yani elinizde de bakıyorsun, aa İskeletor şunu bir atayım da hepsini gebertsin diyorsunuz. Yani bir bakıyorsunuz ne oldu lan İskeletor bir tane daha atayım <laughs> diyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz Valkür'ün canı bile azalmıyor. Ulan ne biçim kartmış falan filan diyeceksiniz. Ondan sonra dank ediyor zaten. Yani bu da e, çoğu kişinin yaptığı hatalardan bir tanesi arkadaşlar. Roketi de kuleye direkt dank diye atıyorsunuz bazen de. Ya bu aslında zaten yapılan bir şey de ya bu yanlış bir şey değil ama yani direkt iksiriniz yokken bile iksirinizi boşa harcamak diye diyebiliriz yani bu roketi direkt kuleye atmak. Yani o yüzden de e, iksirinizi dikkatli bir şekilde kullanın. Bakalım bundan sonra ne varmış? E, tamam, bundan sonraki de savaştan sonra arkadaşlar ben bir rakibi üçleyeyim. Ya da rakip beni üçlesin. Çünkü rakipte biraz daha e, güçlü kartlar var. Yani rakip kendim yani sonuçta. Kendime rakip diyorum, evet. Prenses de ortaya at. Sonra karşı rakipten yine aynı şekilde bir şeyler daha atalım. Hangisi daha önce alacak? Tabii ki de dev alacak abi. Dev, tabii ki de erkenden alır yani. Görüyorsunuz dev çok hızlı. <laughs> Neyse şimdi <clears throat> kuru kuru esprilere gerek yok. Şimdi son özelliğimize de geçelim. Aslında birkaç tane daha vardı ama onları koymayacağım. Ee, devam etmesini istiyorsunuz bu serinin, yani bir tane, bir, bir tane daha ekstra bölüm olarak getirebiliriz bunu. Herkesin yaptığı bu hatalardan. Şimdi son olarak biraz daha çılgın bir şey var. Bunu da göstereyim sizlere. Ben bunu Clash Royale ilk başladığımda değil de e, Clash of Clans'a ilk başladığım zamanlar yapıyordum. Clash Royale'e ilk başlayan kişiler de belki de yapıyordur bu olayı. Şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere e, yan hesaba geçmek için şuradan tıklıyorsunuz. E, Google Play giriş yeri var ya. Adam yazmış ki şey Facebook'a, e, ben sormuştum. E, hesabım silinir diye dört ay yan çara geçmemiştim diyor.
Yani böyle bir şey var aynen. Ee, ben de Clash of Clans'ta hesabım silinir diye geçmiyordum. Ama en sonunda cesaretimi topladım, geçmiştim. Ee, sonucuna katlanmayı kabul ettiğim için yani. Ondan sonra da arkadaşlar geçtim yani hesaba, sıkıntı olmadı Allah'a şükür. Yani sıkıntı olsaydı hayattan soğurdum herhalde, neyse. Ya bu da çoğu kişinin yaptığı hatalardan bir tanesi arkadaşlar. Ama olsun. Ee, sizin de yaptığınız hatalar varsa bir dahaki videoyu da koyabilirim. Yani yarın e, bir tane daha serisini çekebilirim siz isterseniz. E, devam etsin mi? Ankete katılabilirsiniz arkadaşlar. Etmesini istiyorsanız evet deyin. E, etmesini istemiyorsanız hayır deyin yani. Neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.